Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Star T V'nin sevilen fenomen dizisi Yalı Çapkını ile ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüler yayınlamaya devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere geçen hafta dizimiz yayınlanmadı. Fakat bu hafta yeni bölümümüz var arkadaşlar. doksan ikinci bölümle ekranlara gelecek olan Yalı Çapkını'nın fragmanı da büyük bir sabırsızlıkla bekleniyor. Tabi bölüm fotoğraf ve özeti de beklenenler sırasında. Dizinin senaryosunun böyle ilerlemesi fanları bir hayli tedirgin etmiş durumda. Fakat aldığımız bilgilere göre birkaç bölüm sonrası dizimiz final kararı aldı ve yüzüncü yüz ikinci bölümle ekranlara veda edecek. Bu haberin kesin olduğu bilgisine ulaştık arkadaşlar ve herkes sevilen dizinin üç sezondur izlenen Yalı Çapkını'nın finali için çok üzgün. Herkes muhteşem bir final bekliyor. Yalı Çapkını'nın bu kadar sevilmesi, kadronun bu kadar beğenilmesi, fakat senaryonun başka yönlere, e, çekilmesi ise dizinin final, e, yolunu sürükledi. Maalesef dizimiz sezon yarısında final yapıyor ve sezon sonunu göremeyecek. Başrollerini Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'in paylaştığı Yalı Çapkını'dan finale kadar sizler için yeni görüntüler, kamera arkası paylaşımlar yayınlamaya devam edeceğim. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.